Yapay zeka ile içerik üretmek çok mu zor? Kesinlikle hayır. Hatta çocuk oyuncağı diyebiliriz. Geçen hafta sonu bizim ufaklık kendi planladı, doğru komutları verdi ve gerisini yapay zeka halletti. Aslında sır çok basit. Ne istediğini bil ve doğru soruyu, doğru komutu ver. A I ile üretim işte bu kadar kolay. A I işimizi elimizden mi alacak? A I bize rakip mi diye düşünmeyin. Yapay zeka ile işbirliği yapmanız durumunda gelecekte kazanan siz olacaksınız.
Hey, merhaba, dondurma ister misin?
İsterim. Hadi bana da ver.
Yok ya, vermem. Çok güzelmiş. Harika.